Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. Şimdi hani bir kolunda kaç bilezik var diye saymaya çalıştım. Birincisi uluslararası girişimci, eğitmen, mentor, motivasyon konuşmacısı, mühendis. Şimdi okulları sordum. Tekstil mühendisliğini bitirmiş. Uluslararası ilişkileri bitirmiş. Marka iletişimde halen okuyor, o da bitmek üzere. En son Amerika'dan gelmiş. Amerika'da da bir takım eğitimler almış. Ben dedim yaşıyor musunuz? O dedi ki yaşıyorum, artık bundan sonra daha iyi yaşayacağım dedi. İnci Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Ya bu kadar eğitimi almak yani mesela yorulmuyor musunuz? Yorulmadınız mı?
Yorulmadım çünkü insan sürekli kendini geliştirirken, keşfederken, yeni şeyler öğrenirken aslında motive oluyor. Ben de bu şekilde mutlu oluyorum.
Şimdi siz uluslararası girişimci dediniz. Ne yapıyorsunuz mesela uluslararası girişimci olarak ne yaptınız ya da yapmaktasınız?
Şu anda 55'ten fazla ülkede faaliyet gösterebilen bir e-ticaret yapıyorum diyebilirim kısaca.
E-ticaret. Ürünler nedir mesela e-ticaret içinde?
Ürünler daha çok şu anda malumunuz pandemiden sonra sağlıklı yaşamda daha çok bir bilinçlenme söz konusu oldu.
Evet.
Ve beslenemediğimiz gibi bir gerçek de var. İşte küresel ısınma, ekosistemlerin değişmesi, çevre faktörleri vesaire ile birlikte. Bu sebepten dolayı da besinlerden alamadığımız değerleri alabildiğimiz sağlıklı ürünler var. Bununla ilgili.
Vitaminler filan mı?
İçerisinde vitamin desteği bulunan, evet, bitkisel ürünler.
Yani bitkisel ürünler mi? Bitkisel ürün. 55 ülke dediniz. Hangi ülkelere bu e-ticareti yapıyorsunuz?
Mesela Amerika başta olmak üzere Amerika, Meksika, Japonya, İtalya, Almanya gibi daha birçok ülke var bunun içerisinde.
Ama her ülkenin biliyorsunuz bazı şey var. İthal ederken kriteri var. Siz mesela bu ürünleriniz bu kriterleri aşıyor mu? Yoksa mesela dünyaca kabul edilmiş ürünleri mi siz pazarlıyorsunuz bu e-ticarette?
Şöyle, burada aslında tek başıma değilim. Çok güzel bir ekiple beraber çalışıyoruz ve bütün her ülkenin işte gerekli, her ülkede gerekli olan sertifikaların alındığı ve o ülkelerde evet ürünleri tercih ediyoruz.
Ürünleri ve markaları tercih ediyorsunuz.
Evet.
O süpermiş.
Bütün onayları alınmış ürünler.
Ürünler.
Evet.
Yani uluslararası ürünler zaten biliyorsunuz.
Kesinlikle uluslararası ürünler.
Kuvvetli. Evet. Süper. Ben mesela e-ticaret sitenize bakmak isterim şahsen.
Ne mutlu.
Şimdi eğitmen diyorsunuz. Akademisyen misiniz? Önce onu sorayım.
Akademisyen değilim.
Değilsin. Yüksek okumadınız yani. Ama 3-4 tane üniversite bitirdiniz bu arada.
Hayır, okumadım. Evet.
<laughs>
<chuckles> Akademisyen olmayı istemiştim aslında. Ama bir şekilde
Ama sizden de iyi akademisyen olur. Bakın bu hırs, bu kalite, yani istek.
Çok teşekkür ederim. Aslında hepimizin hayatında belirli dönüm noktaları var. Benim de öyle oldu. Önce öğretmen olmak istedim. Sonra şanssızlıklar oldu. Sonra mühendis oldum. Tekstil mühendisliği mezunuyum.
İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
Şu an İstanbul'da yaşıyorum, evet.
İstanbul. Şu an diyorsunuz, değişebilir diyorsunuz.
Şu an <laughs> tabii ki kendimi bir
Zaten Amerika'da bir ay kalmışsınız, Amerika'da yaşamışsınız yani.
Amerika'da yaşadım, bir hafta İtalya'da yaşadım, 4,5 ay kadar Romanya'da yaşadım. O yüzden kendimi bir dünya vatandaşı olarak tanımlıyorum aslında.
Bundan sonra nerede yaşayacağım meçhul diyorsunuz.
Her yerde yaşayabilirim.
Peki, mentörlüğünüz var.
<laughs>
Kimlere destek veriyorsunuz ya da yardımcı oluyorsunuz mentörlük açısından?
İhtiyacı olan herkese aslında. Benimki şöyle başladı, kendimi keşfetme sürecimle başladı ve kendimle ilgili birçok farkındalıklar edindim. Hepimiz destek aldım, almaya da devam ediyorum.
Destek aldınız mı bir yerlerde?
Benim de mentörüm var. Hatta şu anda birkaç tane mentörüm var. Hepimiz bir şekilde bizim için çizilmiş hayatları yaşıyoruz. Bunu keşfettim. Bunu da birbirinden değerli katılımcıların olduğu bir atölyede keşfettim. Hala eğitimler almaya ve vermeye devam ediyorum aslına bakarsanız. Sonra dedim ki her şey farkındalıkla başlıyor. Ben kendimde çok değerli farkındalıklar edindiğim için başka insanlara da faydalı olmalıyım. Bu yüzden de ihtiyacı olan herkese hangi konularda desteğe ihtiyacı varsa, benim de yardımcı olabileceğim konularsa mentörlük veriyorum.
Peki, mesela bunların içinde gençler var mı? İşte üniversiteye hazırlananlar var mı? Ya da üniversite öğrencileri var mı? Yani kariyer koçluğu gibi bir şeyler var mı?
Evet. Evet var aslında. Hatta yani gönüllü olduğum da başka konular var. Mesela işte Erasmus Plus'la ilgili projeler de yazıyoruz. Onun dışında çok güzel bir dernek var. Orada da aynı zamanda gönüllü mentörlükler yapıyorum. Yani üniversitede okuyan öğrenciler de var. Üniversiteye hazırlanan öğrenciler de var. Yani öğrencilere de hitap ediyoruz.
Yani Erasmus'la o gençlere destek olabilecek bilgiler veriyorsunuz.
Tabii, evet, o da var.
Yönlendirmeler yapıyorsunuz yani. Peki bu motivasyon konuşmacısı ne demek?
Motivasyon konuşmacısı ne demek? Aslına bakarsanız mentörlük ve motivasyon konuşmacılığı tamamen ihtiyaçtan doğan sektörler ve benim bu yüzden tercih ettiğim sektörler.
Yani karşınızdaki kişiyi motive mi ediyorsunuz? O mudur yani?
Evet, evet.
Bunun için belli bir teknik var mı?
Enerjinizin yüksek olması ve pozitif olmanız aslında başlıca kural.
Orada mesela şeyi merak ederim. Motivasyon konuşması yaparken duygusal mısınız yoksa mekanik misiniz?
Ben daha çok duygusal bir insanım ama mantıklı açılardan bakmak gerektiği zaman mekanik olarak da bir şeyler yapıyorum, destek olmaya çalışıyorum. Ama duygular da çok önemli çünkü biz daha çok duygularımızla karar verebiliyoruz. Hatta bununla ilgili de bir kitap okumuştum. EQ değeri var, bu duygusal zeka ve insanın hayatını en çok etkileyen aslında duygularıyla verdiği kararlar. Ama önemli olan bunları da kontrol edebiliyor olmak.
Yani EQ ile IQ yan yana ilerlediği zaman bir anlam ifade ediyor diyorsunuz herhalde özetle.
Kesinlikle.
Peki ve mühendisliğinize gelelim. Tekstil mühendisliği. Tekstille ilgili iş yapıyor musunuz?
Evet. Evet, yaklaşık 7 senedir bir ihracat firmasında çalışıyorum aynı zamanda.
Ya bir şey söyleyeceğim. Uyumaya vakit buluyor musunuz?
<chuckles> Evet, buluyorum.
Yani peki şeyleriniz var mı? Böyle sosyal alanlarda yaptığınız işler var mı? Yani kendinize sosyalleşmek adına bir yer, bir zaman ayırıyor musunuz? Hobileriniz var mı mesela? Çok merak ettim.
<chuckles> İnsanın bir şekilde deşarj olması lazım tabii ki. Ben daha çok doğada yürüyüşler yapmayı seviyorum. Yürüyüş yaparken aynı zamanda zihniniz de boşalıyor ve daha berrak, daha net bir şekilde de düşünebiliyorsunuz. Onun dışında kitap okumayı seviyorum. Çevremde kaliteli, değerli arkadaşlarım var. Onlarla birlikte zaman geçirmeyi seviyorum. Öyle.
Siz Access Bars da yaparsınız yakında.
<chuckles> Onun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası ama.
Bence araştırın. Ama araştırırsanız siz sararsınız.
<chuckles>
Şimdi ondan da bir sertifika ya da bir eğitim.
<laughs>
Sonra Theta Healing var.
A, evet, Theta Healing'i biliyorum. Bu konuda da uzman arkadaşlarım var aslında. Onlardan böyle birkaç seans almıştık. Yapmışlardı sağ olsunlar. Onu da bir öğrendim ama henüz oraya daha geçmedim.
Daha geçmediniz.
<chuckles>
Bence oraya da bir pencere açarsınız siz.
<chuckles> İlerleyen zamanlarda.
Şimdi Amerika'ya niçin gittiniz? Ne oldu? Amerika'da ne edindiniz bilgi olarak?
Bu Kendime aslında çok güzel şeyler kattım.
Kendinize ne kattınız?
Şöyle ben farklı seyahat etmeyi, farklı kültürlerden insanlar tanımayı, yeni şeyler keşfetmeyi, öğrenmeyi seviyorum. Ve bu yüzden kendime hep hayat boyu öğrenen diyorum. Hayat boyu öğrenmeyi isteyen bir talebe olduğumu da keşfettim. Çünkü talebe demek talep eden demektir.
Evet. Siz hep öğrencisiniz zaten, belli oluyor yani.
Ben de böyle tanımlıyorum kendimi. Evet, seviyorum öğrenci olmayı. Amerika'ya gitme sebebim bir, dediğim gibi uluslararası girişimcilik projemizle ilgili bir etkinlik vardı. O etkinlik için gidecektim ama o etkinlik daha kısa süreliydi. Dedim ki Amerika'ya gitmişken biraz daha uzun bir süre orada kalayım. Hem oradaki kültürü, insanları daha yakından tanıma fırsatım olsun. Biraz daha hem kendi işte kişisel markam ve işlerim için hem de bu girişimcilik projemizle ilgili orada yaşayıp deneyimler edinmek istedim.
Kişisel markanız var mı bu arada?
Evet, kendi kişisel markam.
Bu e-ticaretten farklı bir şey galiba.
Evet.
Doğru mu?
Bu işte eğitmenlik ve mentörlük, motivasyon konuşmacılığını kendi kişisel markam olarak üzerinden yapıyorum.
Bu peki eğitmenlik ve mentörlüğü online mi yapıyorsunuz?
Online da oluyor, yüz yüze de olabiliyor.
Face to face yani.
Face to face de olabiliyor, evet. <chuckles>
Peki genelde hangi yaş kuşağı grubu sizde mesela mentörlük konusunda, mesela beyaz yakalılar mı genelde eğitim alıyor sizde?
Aslında herkesin ihtiyacı var, öyle söyleyebilirim.
İlk önce tabii ki hani beyaz yakalı çevrem geniş olduğu için beyaz yakalı çevreyle de görüştüm ama onun dışında beyaz yakalı olmayan mavi yakalı insanlarımızın da konuşmaya ve kendilerini ifade etme yollarını bulmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla şöyle söyleyebilirim size yaş aralığı olarak 15-55 yaş arası herkesle iletişim halindeyim diyebilirim.
İletişim halinde. Öğrenciler var mı bu mentörlük yaptığınız grup içinde?
Evet, öğrenciler de var.
Genelde şey midir? 15 dediğinize göre lise, üniversiteye hazırlanmak ya da üniversitede okuyunca kariyer koçluğu gibi de bir şeyler galiba, değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Evet, o da var. Hatta şunu da eklemeliyim. Yakın bir zamanda bir ortaokulda da seminer vermiştim. Orada da işte ortaokul öğrencileriyle bir araya gelmiştik. 7. sınıf öğrencileriyle. Onlarla da başarı ve motivasyonla ilgili bir sohbet gerçekleştirmiştik. Dolayısıyla onlar da var. Yani ihtiyacı olan herkes.
Şimdi burada dünya vatandaşlığı ile ilgili bir cümle var.
Evet,
Dünya vatandaşlığına inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Ama dünya vatandaşlığını çok genel bir kavram biliyorsunuz. Tamam, dünya globalleşti. Artık sınırlar, yani fiziksel sınırlar var belki ama iletişim anlamında sınırlar ortadan kalktı, sınırlar ortadan kalktı. Dünya vatandaşlığı dediğiniz zaman o zaman şöyle bir şey olması lazım. Bu Üstün Akıl'ın söylediği var ya işte tek idare, tek vatandaşlık, sınırların olmadığı bir dünyadan bahsediyorlar. Siz buna inanıyor musunuz? Sınırlar kalkacak mı?
Aslında benim orada kullanmak istediğim tanım tam olarak onu ifade etmiyor.
Evet.
Tabii ki zaten belirli sınırların içerisindeyiz ve ben Türk vatandaşıyım. Bununla da gurur duyuyorum. Hiçbir zaman değiştirmeyi düşünmedim. Dünya vatandaşlığı tabiri, orada bahsetmek istediğimiz şey her yerde işini yapabilen, ticari anlamda ve işte her yerde yaşayabilen, her yerde işini yapabilen, her yerde hayatını idame ettirebilen anlamına da geliyor aslında.
Ticari anlamda mı? Ticari anlam. Ayakta kalmayı becerebilen.
Ayakta kalmayı becerebilen, evet.
Peki. Şimdi girişimcilik kolay bir şey midir? Yani herkes girişimci olabilir mi? Ya da böyle bir kıstas var mı? Şu girişimci olsun, bu olamaz, bu olmalı, olmamalı filan gibi. Böyle bir değerlendirme var mı?
Herhangi bir kıstas yok. Herkes girişimci olabilir mi? Evet, isteyen herkes olabilir. Girişimcilik kolay mı? Hayır. Ama zaten hayatta hiçbir şey kolay değil.
Peki ticari zekaya sahip olmak gerekmez mi?
Şöyle, bazı noktalarda eğer tamamen bireysel bir girişim yapacaksanız ticari zekaya sahip olmak gereklidir.
Ya da bir grubun içinde olacaksınız, farklıdır diyorsunuz.
Bir grubun içinde olacaksanız eğer orada bir sistem varsa zaten bu herkesin yapabileceği bir şeydir.
En doğru adım hangisidir? Bireysel mi yoksa kurumsal mı?
Aslında orada kurumsallık denilebilir mi? Evet, denilebilir. Kurumsal olarak bir ekiple beraber, başka insanlarla beraber kurulmuş bir sistem üzerinden girişimci olmak daha kolay. Bireysel olarak çünkü tek başınıza birçok noktanın, konunun altından kalkmak daha zordur.
Daha zordur diyorsunuz değil mi?
Ama insan isterse her şeyi yapabilir.
Peki siz önce hangisini tercih ettiniz?
Ben ilk önce ekiple beraber olmayı tercih ettim.
Biraz tecrübe edeyim dediniz galiba, değil mi?
Evet, ekibin gücü çok, çünkü hem çok önemli hem de çok değerli.
O da öğretici aynı zamanda. Değil mi? Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Orada da öğrenmeye devam ediyorsunuz.
İnci Hanım, hızlandırılmış kurs gibi oldu konuşmalarımız.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben böyle makinalı tüfek gibi sordum, siz de makinalı tüfek gibi cevap verdiniz. Yani şimdi bakın, aslında burada önemli olan ne biliyor musunuz? Konuyu ne kadar bildiğiniz ya da bilmediğiniz. Şimdi ben ne kadar hızlı da sormuş olsam, siz bildiğiniz şeyleri anlatıyorsunuz aslında. Ve vakıfsınız ve farkındalığınız çok fazla. O yüzden de çok rahat anlatabiliyorsunuz. Yoksa öbür türlü eğer kemküm etseydiniz derdim ki yani bunu söylüyor ama bilmiyor.
<chuckles>
Gayet bir de acı bilmemeniz mümkün değil. Bu kadar donanımdan sonra devam edecek mi bu mücadele, okumayla ilgili mücadele?
<chuckles> Şöyle aslında bu kadar bilgiyle kendimi doldurduktan sonra dedim ki benim bunları başka insanlara aktarmam lazım. O yüzden şimdi doldururken aynı zamanda alma verme dengemi de koruyup insanlara da aktarmaya başladım.
Yani misyon sahibi olacaksınız bundan sonra, böyle aktarma misyon.
Kesinlikle bir misyonum, vizyonum var, evet. <chuckles>
Valla yolunuz açık olsun diyorum. Ne diyeyim?
Çok teşekkür ederim.
Gayet güzel. Yani sizin gibi hanımefendilerin böyle, hele de bu ülkede erkek egemen bir toplumda donanımlı, kuvvetli, dirayetli, ekonomik özgürlüğünü eline almış, erkek egemenliği reddeden insanları gördükçe ben mutlu oluyorum.
Ne güzel. Böyle düşünen erkeklerimizin var olması da çok kıymetli aslında.
Ama böyle olması lazım. Çünkü anayasa kadını da erkeği eşit kılmış. Yani orada cinsiyetçi ya da ırkçı bir yaklaşım yapmamış.
Kesinlikle öyle. Evet, ne kadar güzel söylediniz. Çok teşekkürler gerçekten. Bu kadar güzel ifade ettiğiniz için ben de bir kadın olarak ve bu ülkenin bir vatandaşı olarak çok mutlu oldum.
Yolunuz açık olsun diyorum. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız, bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim her şey için.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.